Hoş geldin. Dersimizi izlemeye başlamadan önce hemen kanalımıza abone ol ve tüm eğitimleri ücretsiz izleme şansı yakala. Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Biliyorsunuz ki bundan bir gün önce Talim Terbiye Kurulu L G S sınavında çıkacak konuların listesini yayınladı. Şimdi bununla alakalı biz daha önce ne yapmıştık? Biliyorduk ki daha önce belli konular vardı ve bunlarla alakalı sorular gelecek diye, işte şu konudan şu kadar soru gelecek, bu konudan bu kadar soru gelecek diye bir e, genelleme yapmıştık. Ancak şimdi işler değişti. Peki yeni konular nasıl olacak? Sayısal dersler için bu konularla alakalı tahminlerimizi söyleyelim. Evet, liste burada arkadaşlar. Öncelikle gelelim konulara, kazanımlara. Şimdi benim tahminim ünite adı olarak baktığımızda matematikte ne göreceğiz? Öncelikle çarpanlar ve katları görüyoruz, öyle değil mi? Sayısal ve işlemler ünitesinde e, katlar, çarpanlar ve katları görüyoruz. Benim tahminen verilen pozitif tam sayının pozitif tam sayı çarpanlarını bulur. Pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazar. Yani şu sekiz nokta bir nokta bir nokta bir var ya. Tahminim buradan arkadaşlar bir soru gelir diye düşünüyorum. Yani buradan bir tane soru görürüz diye düşünüyorum. Onun dışında EBOB ve EKOK var devamında, biliyorsunuz ki şurada gördüğümüz. Tahminim EBOB ve EKOK'tan en az arkadaşlar bir tane ve iki tane de olabilir diye düşünüyorum. Çünkü verilen örnek sorularda aylara göre baktığımızda EBOB EKOK'la alakalı bir sürü soru gördük. Onun dışında gelelim bunun üçüncü başlığına. Üçüncü başlığı ne diyor? Aralarında asallık durumu. Buradan da arkadaşlar ya bir soru çıkar, belki de çıkmaz diye düşünüyorum, ya da bunu EBOB EKOK'un içerisine yedirebilirler. Yani direkt sormayabilirler diye düşünüyorum. Gel, gelelim hemen ikinci üniteye. İkinci ünitemiz hangisiydi? Üslü ifadelerdi. Üslü ifadelerle alakalı tam sayıların tam sayı kuvvetlerini hesaplar başlığımız var. Tahminim bununla alakalı da bir soru gelebilir. Yani kolay olur. Bir soru gelse çok güzel olur. Gelmeyebilir arkadaşlar. Bunu da az evvel dediğim gibi aralarında asallarda olduğu gibi başka bir soruya yedirip sorabilirler. Başka bir sorunun içerisinde. İkincisine üslü sayılar, üslü ifadelerle ilgili temel kuralları anlar, birbirine denk ifadeler oluşturur. Bununla alakalı bir veya iki soru çıkabilir. Bu konunun üzerinde de epey durdular arkadaşlar. Yani şurada gördüğümüz gibi işte buradaki neden bahsediyor? İşte toplama işleminde ne yapıyorduk? Çarpma işleminde üstler şöyle, işte taban şöyle, tabanlar eşitse üstleri topluyoruz vesaire. Ya da bölme işleminde ne yapıyorduk? İşte tabanlar eşitse üstleri çıkarıyorduk gibi böyle işlemlerin kesin geleceğini düşünüyorum. Bence en az bir veya iki soru, hatta iki daha bence olası diye düşünüyorum.
Sayıların ondalık göster- gösterimlerini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümler. Ee, bununla da alakalı arkadaşlar bir soru gelebilir. Yani tahminim bir fazla olmayacaktır. Hani gelirse bir soru gelir diye düşünüyorum. Sonra verilen bir sayıyı onun farklı tam sayı kuvvetlerini kullanarak ifade eder. Bununla da alakalı tahminim bir soru gelebilir. Hani gelirse iyi olur, kolay bir soru olur. Gelebilir diye düşünüyoruz. Peki arkadaşlar bir sonraki devam edelim. Ama gelmeyebilir yani. Bununla alakalı gelir ya da gelmez. Hani ama iki üç soru falan beklemiyorum bu konuyla alakalı. Gelirse bilemem. Çok büyük ve çok küçük sayıları bilimsel gösterimle ifade eder ve karşılaştırır. Bununla alakalı da belki bir soru gelir yani. Aynı şekilde yani onun far-, onun farklı tam sayı kuvvetlerini kullanarak verilen sayıyı yazmadaki gibi bunda da e, bilimsel gösterimle ifade etmede belki bir soru gelebilir. Çok iddialı değilim bu konuda. Peki arkadaşlar hızla devam edelim. Gelelim kareköklü ifadelere. Karekök çok önemli bir konu. Çok önem veriyorlar arkadaşlar kareköke. Ya ben böyle düşünüyorum. Şimdi karekökle alakalı ilk başlığımız ne? Tam kare pozitif tam sayılarla bu sayıların karekökleri arasındaki ilişkiyi belirler. Evet, bu konuya arkadaşlar en az bir soru hatta iki soru gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü önem verdikleri bir konu karşımıza çokça çıktı ve çıkmaya da devam ediyor. Hemen gelelim ikinci başlığımıza. Ne diyor? Tam kare olmayan kareköklü bir sayının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu belirler. Bununla alakalı da bir soru gelebilir diye düşünüyorum. Ee, hani belli olmaz, bununla alakalı bir soru gelebilir. Direkt gelmese de başka bir sorunun içerisinde yedirerek yine görebiliriz. Kareköklü bir ifadeyi A kök B şeklinde yazar ve A kök B şeklindeki ifadelerle katsayı kök içine alır. Bunu da bir soruya yedirerek kesinlikle ama kesinlikle gelecektir bu, eminim. En az bir soru buradan kesin gelecek. Kareköklü ifadelerle çarpma ve bölme işlemini yapar. Bu da arkadaşlar yine dediğimiz gibi başka bir soruya yedirerek kesinlikle gelecektir. Bir üsttekinde söylediğimiz gibi. Zaten bunları biliyoruz. Zaten bunları çalıştık. Kanalda bir sürü sorularımız var bununla alakalı. İzlediyseniz çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Ama bu sorular dediğim gibi direkt gelmeyecek. Başka bir şeye yedirerek başka bir soru üzerinde geleceğini tahmin ediyorum. Kareköklü ifadelerle çarpma bölme işlemleri yapar. Bu da aynı şekilde kesin karşımıza çıkacak. Yani çıkmama ihtimali çok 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 düşük e, diyorum. Daha sonra toplam ve çıkarma var kareköklü sayılarda. Yine bu da kesinlikle karşımıza çıkacaktır. Kareköklü bir ifade çarpıldığında sonucu bir doğal sayı yapan çarpanlara örnek verir. Bununla alakalı da bir soru bekliyorum. Bence çıkar. Böyle sorularla da çok fazla karşılaştık. Ee, örnek sorularda, aylık verilen örnek sorularda. Ondalık ifadelerin kareköklerini belirler. Bununla alakalı da bir soru gelebilir.
Bir soru bekliyorum. Gerçek sayıları, şöyle dönelim. Gerçek sayıları tanır, rasyonel ifade, rasyonel ve irrasyonel sayılarla ilişkilendirir diyor. Bununla da ala-, alakalı arkadaşlar bir soru gelebilir ama çok şey değilim. Yani bununla alakalı çok iddialı şeyler söyleyemem. Evet, aşağı yukarı zaten buradan bir on soru çıkar diye düşünüyorum. Benim favori konum burada arkadaşlar EKOK EBOB. Bence EKOK EBOB'la alakalı gerçekten güzel soru gelecek. Onun dışında karekökten böyle kareköklü soruları başka sorularla ilişkilendirip sorabileceklerini düşünüyorum. Bununla alakalı da dikkat edin lütfen. Gelelim veri analizine. Veri analiziyle alakalı en fazla üç veri grubuna ait çizgi ve sütun grafiklerini yorumlar. Bence bir soru gelebilir. Verileri sütun, daire ve çizgi grafiğiyle gösterir ve bu gösterimler arasında uygun olan dönüşümleri yapar. Kesin gelir diyorum arkadaşlar. Benim fikrim. Bence bu ikinci madde daha yukarıda bir veya iki soru gelebilir. Ee, şimdi normalde yani bu korona tatili olmasaydı benim tahminim veri analiziyle alakalı e, iki soru gelirdi. Ama şu an şuradaki dönüşüm olan var ya, ikincisinden daha fazla sayıda soru gelebileceğini düşünüyorum. Yani özellikle o daire grafiğine çevirme olayları hem deneme sınavlarında çok karşımıza çıkıyor hem de örnek sorularda çokça gördük. Yani gerçekten o daire grafiği ile alakalı, sütun grafiğini daire grafiğine çevirme ile alakalı bir sürü soru vardı. Bunun üzerinde özellikle durmanızı tavsiye ediyorum. Ama kesin mi çıkar? Bunu bilemem <laughs> arkadaşlar. Yani böyle bir şeyle alakalı net bir yorum yapmak çok zor. Yani yapabilene de helal olsun diyorum. Gelelim olasılık konusuna. Olasılık konusuyla da toplam üç soru falan bekliyorum. Olasılıktan üç soru gelebilir. Bakalım bir olaya ait olası durumları belirler. Yani basit olarak. Hani işte on tane gömleğim var. Şu kadar renk bu kadar. İşte şu kadar rengi şu kadar sayıda kaç tanesi seçtiğim renkte gelir gibi olanları belki bir soru gelebilir. Düşük ihtimal ama bir soru belki gelebilir. Onun dışında neyimiz var? Daha fazla eşit, daha az olasılıklı olayları ayırt eder. Yani ne diyor burada? İşte on tane öğrenci var. altısı gözlüklü, dördü gözlüksüz. Gözlüklü öğrenci seçme olasılığım buradaki fazlalık. Buradan da belki bir soru gelebilir. Eşit şansa sahip olan olaylarda her bir çıktının olasılık değerinin eşit olduğu ve bu değerin bir bölü n olduğunu açıklar. Evet, buradan soru gelebilir diye düşünüyorum. bir veya iki soru gelebilir. Olasılık değerinin sıfır ile bir arasında olduğunu anlar. Yani bunun çok gelebileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, hani bu biraz şey olur. Bu biraz zor bir ihtimal olarak görüyorum ama karşımıza çıkarsa da şaşırmayalım derim. Peki devam edelim. Basit bir olayın olma olasılığını hesaplar. Zar atıldığında tek sayı gelmesi gibi örnekler, işte birden fazla olayın olma olasılığı ele alınmaz diyor.
Buradan da belki bir soru gelebilir diye düşünüyorum. Ama benim tahminim dediğim gibi az evvel şurada basit bir olayın olması durumundan bence daha fazla soru gelecektir. Hatta belki bütün sorular buradan gelecektir olasılık konusuna ait. Hemen devam edelim. Son konumuz cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Buraya kadar sınavımız. Burayla alakalı da gelebilecek tahmin ettiğimiz soruları bir açıklayalım hemen. Bu konuyla alakalı arkadaşlar ben güzel sorular bekliyorum. Cebirsel ifadelerle alakalı da yine güzel sorular çıkacaktır. Basit cebirsel ifadeleri anlar ve farklı biçimlerde yazar. Buradan arkadaşlar tahminim bir soru gelebilir. Hatta şöyle diyelim, ikincisiyle birleştirelim. Cebirsel ifadeleri çarpımını yapar. Burada işte paranteze dağıtma ya da e, işte iki ayrı parantezi birbiriyle çarpma gibi işlemler şu ilk konuyla birleştirip tek bir soru halinde sorabilirler. Buna dikkat edelim. Bence bunları not alın bu arada. Nereye kaçtı bu? Düzeltelim bakalım. Evet, buradayız. Devam edelim. Özdeşlikleri modellerle açıklar. Evet, bence arkadaşlar özdeşliklerle alakalı en az bir soru kesin gelir diye düşünüyorum. Hatta birden fazla da gelebilir. İki soru da diyebiliriz. Özdeşlikleri gerçekten iyi çalışalım. Özdeşliklerle alakalı soruları cevapla, cevaplamaya özen gösterelim. Peki arkadaşlar devam edelim. Tahminen buradan çıkacak son soruda e, cebirsel ifadeleri çarpanlara ayırma. Yine burada zaten tam kare, işte ifadelerini çarpanlara ayırma, işte katsayılar ve kökleri tam sayı içine alacak şekilde seçme, gruplandırarak, gruplandırarak çarpanlara ayırma gibi işlemlerle alakalı da en az bir hatta iki soru çıkabileceğini düşünüyorum. Ee, güzel bir özet oldu. Zaten buradaki konular ilk dönem yapılan konulardı. Hepiniz tamamlamışsınızdır eminim. Eğer tamamlamadıysanız e, kanalımızdaki konuları izleyebilirsiniz. Tavsiyem arkadaşlar özellikle altını çizdiğim yerlere ekstra çaba göstererek çalışmanız. E, matematikle alakalı çıkacak sorular bence bu şekilde, bizce bu şekilde arkadaşlar. Fenle alakalı çıkacak soruları da bir sonraki videoda e, yayınlayacağız tahminlerimizi. Evet, iyi çalışmalar diliyorum hepinize. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı bu arada sakın ama sakın unutmayın diyorum.